Herkese merhabalar, ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, büyük bir haber için buradayım. E, bugün şeyi yayınlanmış, e, bu Temple Event'in haberi yayınlanmış, yani forum postu yayınlanmış. Gelin bunu birlikte göz atalım. E, bu büyük bir event arkadaşlar. Zaten şöyle görebilirsiniz, yani inin maşallah bitmiyor. E, sizlere hiç okumadım ben de. Hani bakalım yani birlikte bakalım. Ben de şimdi ilk incelemeyi yapıyorum. Guild'de yazdılar, oradan haberim oldu. Ee, tamam. Event tekrardan geliyor diyor. Tamam. Şimdi bu event solo ve grupların L B girdiği bir eventmiş diyor. Ee, yetmiş level üstü ve iyi ekipmanlı kişiler için tercih ed-, tercih etsin diyor. Yani buna ön-, önerilir diyor. Ee, level alt-, level altmış üstü olmanız gerekiyormuş buraya girmeniz için. Tamam, tamam. Ee, altmış saniye süreyle kesmeniz gerekiyormuş wave'leri. Ee, diğer işte şeylere geçmek için. Ee, run of the time. Tamam. Yaşadığın süre boyunca şey kazanırsın diyor. Tokens kazanırsın diyor. Token kazanırsın diyor. Sonra bu tokenleri re-, şeyde harcarsın diyor. Tinder'ındaki token vendor'da harcarsın diyor. Şimdi ne diyormuş? Farmer Elixir varmış. Ee, yirmi damage veriyormuş bu arada. Çok O P bir şey veriyor. Bu muhtemelen platlı olur. Ondan sonra Vanity Locket gelmiş bir tane. Vanity bilmem ne gelmiş. Bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, herhalde bu sandığın adı. Bu da class specific dediği için hani sınıf sınıflara ayrılmış itemler çıkıyor ya, blood itemler, ondan bahsediyor muhtemelen. Ee, Dragonfire Weapon ç- sandığımız var. Ondan sonra şöyle bir banner satılıyormuş. Yine böyle bir banner satılıyormuş. Ee, ondan sonra bunlar şeyde herhalde orada satılıyor yine. Böyle bu vanity setlerimiz var. Aynen aynen. Bunlar vendor'ın içinde olan şeyler. Yani token store'un içinde olan şeyler. Ee, bu arada bosslardan item ve gold düşme şansı varmış diyor. But the wave bosses. Yani wave boss'ları diyor en çok diyor şey sağlar diyor. Wave beş boss'u buymuş. Wave on boss'u buymuş. on beş bu, yirmi bu. Al evde. Evet, hepsinde bu holo düşme şansı varmış. Ee, şu Wisp'in düşme şansı varmış boss'lardan. Ee, aa ha üç üç kere şansın varmış toplamda diyor. Bu işte bu give me bilmem ne dediği zımbırtı ne bilmiyorum. Ha şu galiba aynen. üç yirmi yirmiden kırk wave Final wave altmış. Hmm. Sanırım bu boss'un üç kere çıkma şansı varmış. yirmide, kırkta ve ellide diye anladım ben ya da bu, <laughs> bu tam bunu anlamadım da neyse ya, önemli değil. Ee, Tamam. Şey diyor işte solo en yüksek soloya verilecek diyor ve total score ranks and top group total ranks. Tamam. Top on groups bunu veriyormuş. Herald of Skyborn Titan Twinsborn işte şu banner'ı veriyormuş. Bu badge'yi veriyormuş. elli tane eee, kalıcı yani trade olmayan elit gem veriyormuş. yirmi beşe title veriyormuş. Banner'ı veriyormuş bu banner'ı ve on tane veriyormuş. elliye de beş tane veriyormuş. Title'ı veriyormuş. Top beş en en yüksek soloya bunu ver, bu title'ı veriyormuş. Bu badge'yi veriyormuş. Ve şu banner'ı veriyormuş. Bu arada bence şu banner mükemmel ötesi bir şey. Yani oynamak isteyen arkadaşlar olursa sağlam <laughs> dizili oynarız birlikte. Ben girmek isterim bu event'e tapına. Bir soracağım millete. Benim itemlerim çok sağlam değil arkadaşlar. O yüzden boost lazım bana bir tık. Yani benim itemlerim M S'li. Öyle söyleyeyim. Her neyse. Corp Jewel Kit elli bond. Tamam, bunu veriyor. Top solo yirmi beşe title veriyor. Banner'ı veriyor. Şey veriyor. Falan filan. Top beş soloya title veriyor. Obsidian Flame Halo şey veriyor. Tamam, bunu söyledi zaten. Sonra bunu veriyor. Evet. Top yirmi beş soloya da aynı şeyi iki kere yazmış galiba ya. O yüzden geçiyorum. Şimdi geldik. Bu sandığın içinden çıkanlar. seksen altı level Blue Star şeyler çıkıyor. Eşyalar çıkıyor. Ee, seksen altı level Mystic Star Star Beast'ten bahsediyor. Onlar çıkıyor. Ve Draking Speed setler çıkıyor. Şimdi level on birde bunun Ablaze etmiş. Bu iki iki veren böyle insanlar koştuğu zaman şu oyundan belki vardır. Aa, henüz yok. Burada göremedim. Ama her neyse. Hani insanlar koştuğu zaman altından alev bir şey çıkıyor ya böyle ayaklarının altından. O işte bu. Bunun on altı level Dragonfire'mış. yirmi altı level'i Increated mı neyse oymuş. kırk altı level'ı Ablazed. altmış altı level'i Dragonfire. yetmiş altı leveli Increated yine. Yine mi Increated? Aynen. Ama neyse ona bir bakarız. seksen bir Ablazed. En önemlisi Flame Tower Speed Set. Bunlar bir nokta altı B, bir buçuk B, iki B civarı oluyor arkadaşlar oyun içinde. Bunlar sınıfsal. Mesela Rogue'unki ayrı, Mage'inki ayrı, Warrior'unki ayrı. Bunlar speed set bu arada. iki iki veriyor ama bunların şöyle bir özelliği var. Bunlar düz iki iki veriyor. Bunlar iki iki veriyor artı bir de on movement veriyor. Bakın burada görebilirsiniz. on movement, on movement veriyor. Yani sanki dört slotlu gibi düşünün avanı. Sanki bir tane on movement gelmiş havadan gibi. Bir de bak on damage falan da veriyor. Yani bunun öyle bir O P'liği var. Speed set bonusu diyor ki işte e, iki yüz yirmi hızınızı arttırır diyor. İşte your speed diyor. Tamam, bonus. Aynen tamam işte şey diyor. Bonus almak için bir tane rengini ve bir tane şeyi takın diyor. Bu da diyor onun trail işte diyor. Ah, bu bundan bahsediyorum bu arada. Böyle iz bırakıyor. Her neyse. altı yüz pull'de bir e, Mystic seksen altı level it- e, itemle işte S B'den bahsediyor. Şu badge düşüyormuş. Bu muhtemelen dönüyordur da yapmamışlar diye düşünüyorum.
Ee, Vanity Lock'tan da bu Vanity Set çıkıyormuş arkadaşlar ve bu ring, e, wing çıkıyormuş. Kanat yani. Yine ne diyor? Tamam tamam. E, Badge tamam, aynı şeyi göstermiş. E, özel bir satış olacakmış store'da. Diyor ki s- cumartesi pazar günü, aynen değil mi? Aynen tamam. Cumartesi pazar günü ayın altısı ve pardon ayın yirmi biri ve yirmi ikisinde, bunlar ayı buraya yazıyor, unutuyorum ben. Ayın yirmi biri ve yirmi ikisinde bu aura gelecekmiş store'a. Ondan bahsetmiş burada. Ee, ve bir dakika. Oo. Y- Ve bunun takibinde yirmi sekiz yirmi dokuzunda da bu aura gelecekmiş. Bence bu aura daha güzel buna kıyasla. Bu çok değişik bir auraymış. Ha, güzelmiş. Ee, iki haftalığına sürecekmiş. June on dokuzunda başlıyormuş. Aa, yarın başlıyor direkt. İyi hadi bol şans arkadaşlar. Ee, bunları bunları vermiş de ben şeyi bekliyordum. High score'ları vermiş. Vah, vendor. Aynen bakın Farmer Elixir o dediğim damage veren on platmış. Vanity'ler on beş, on beş Great K. Ee, otuz otuz. Vrim, aynen Vrimler otuz. Aa, bunlar direkt otuz yapmışlar bunları. Ha tam tam burada da on beşe varmış. Bunlar sınıfsaldır. Aynen. Ee, buradan görebilirsiniz o Vanity'lerin puanları, işte bannerların puanları, Chakram, Dagger Gun dört bin beş yüzmüş hepsi. Bunları da vermiş. Ee, Legend, Stashable, Stashable, Tradable. S T dediği ne? Bu arada şunlar tradable mı acaba? Buraya mı vermiş? S Stashable, S T Stashable, Tradable. Ha bakalım. Deathwing Title tak, trade yok. Golden Banner'ın trade'i yok. Badge'nin bir şey yazmamış. Bunlar stash trade ediliyormuş. Corptofin. Ee, arkadaşlar L B'ler evet trade edilmiyor ya. Aklınızda olsun. O banner'ı falan alamazsınız yani. L B onlar. Evet. Evet evet. Yani ben bu eventi ekstra istiyorum şu an. Ee, umarım girebilirim L B'sine. Zor gibi. Yani buraya çünkü çok dizen adamlar geliyor. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yaramıştır. Uzun zamandır event videosu atmıyordum da düzgün event gelmiyordu. Yani o yüzden atmıyordum. Ben okumuyordum bile. Her neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.